Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Şöyle bir sorumuz olacaktı. Türkiye'de okullar yüz yüze eğitime geçilmeli mi diye bir sorumuz var. Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle bence şu anlık açılmamalı. Her an üçüncü dalga bekleniyor. Yani uzun bir süre açılmayacak gibi gözüküyor ama yine de devletimiz inşallah en doğrusunu bilir. Bu kadar. Ben açılmamasını istiyorum. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ya aslında hani biraz da geç kalıyoruz. Mesela bazı öğretmenler canlı derslere geç giriyorlar. Ya açılsa daha iyi olur ama hani çok itiraz geliyor. Çünkü çok konuları tam bilmiyoruz. Yani bilmiyorum, açılsa daha iyi olur ya. Hani bizim açımızdan daha iyi olur. Hani daha çok bir şeyler öğrenmemiz lazım. Öyle.
Online eğitimin çok aşırı verimsiz olduğu çok bence belli. Ya kimisi ortalama yükseltiyor olabilir ama ben şahsen ortalamamı düşürdüm <laughs> online eğitimde. Ama yani yazın ya da bu zamana kadar belli tedbirler alınıp vaka düşüşü sağlanabilseydi ben kesinlikle her şeyden önce yani turizmden ya da başka işte siyasi kongrelerden önce eğitimin öncelikle açılması isterdim ama yani şu an pek mümkünatı yok bu durumun. Yani ne desek de pek fikrimizin aslında önemi yok aslında. Çünkü zamanda tedbirler tamamen alınıp vaka düşüşü sağlanamadığı için şu an bu durumda açılması pek mümkün değil. Çünkü çok farklı şehirlerden gelecek. Özellikle yurt ortamı çok riskli olur bence. Ama ya online eğitimin de hiçbir katkısı yok. Ben tamamen hani bu sene mesela mezun oluyorum ama ben bu sene hiçbir şey katamadım kendime okulla ilgili. Ya umarım bir an önce biter, açılır ondan sonra her şey. <laughs> Teşekkür.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Yani bölümden bölüme değişir yani. Mesela ben yazılım mühendisindeyim. Yani uzaktan şu anda benim işime geliyor. Ama ne kadar uzaktan olsa da kendi bölüm derslerim uzaktan olmuyor yani. İster istemez evde çalışamıyorum yani. Bir gidip o ortamda dersi görmek gerekiyor. Yani belli dersler yüz yüze olmalı. Diğer dersler mesela bu ortak olan dersler yüz yüze olmasa bence olur yani. Yani benim görüşüm böyle yani. Belki ilkokullarda falan ortaokullarda belki yüz yüze olması gerekir de üniversiteler için bu pek de olmayacak bir durum. Çünkü yurtlar açılsa korona daha da çok yayılır. Okula gidilecek sıkıntı yani her türlü sıkıntı olur bence şehirlere gidilmesi.
Türkiye'de okullar yüz yüze eğitime açılmalı mı? Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyim?
Tabii ki. Ya bence açılmalı. Nasıl açılmalı? Ben anketörüm mesela. Benim işime yarar okulların açılması. Yani sonuçta öğrenciler olur. Onlara satış yaparım. Yani bence açılmalı ama Covid açısından düşünmek lazımsa nasıl söyleyeyim? Yani Covid daha çok yayılır.
O şekilde yani daha çok yayılmaması için de açılmaması lazım ama ben anketörüm, benim için açılması lazım diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Yüz yüze eğitim şu anda açılması bence çok saçma. Hani niye diyecek olursanız yani virüs zaten şu anda patlamada, ülkenin hali belli. Özellikle Karadeniz'de çok. Şu an bence açılırsa yani örnek veriyorum okulda bir tane çocuğa bulaşsa bütün dünyaya bulaşır gibi bir şey. Yani bu bence açılmamalı.
Bence yüz yüze eğitime geçilmemelidir. Çünkü okullarda daha virüs yeni bir evreye geçtikten dolayı. Hani geçilse kimin virüs kimin olmadığını belli olmayacak. Okullarda daha çok yükselmeler olacak. Hani mesela daha çok virüs olma oranı daha da artacaktır. Mesela online eğitime devam etmeleri lazım. Açıldığı zaman virüsün tehlikesi daha da artacaktır. Bizim yaşlarımıza göre hani okula giden çocuklar üzerinden. Daha da yaşları ilerledikçe hani daha tedbirleri geride kaldıkları için bence açılmaması lazım. Tabii milli eğitime kalmış bir şey, yapacak bir şey yok. Bizim de buna uymamız lazım. Ama açılmasa daha güzel olacak.
Türkiye'de okullar yüz yüze eğitime açılmalı mıdır? Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ya şimdi şehirden şehire değişir de şöyle söyleyeyim ben size. Köyde yaşayan insanlar var, çocuklar var, şehirlerde yaşayan çocuklar var. Maddi durumu olanlar var, olmayanlar var. Mesela biz üniversite okuyoruz, eğitim fakültesinde okuyoruz. Şimdi az önce bilgisayar aldık. Yani i3 işlemci bir bilgisayar, hiçbir şey yok. 4000-5000 lira para verdik. Bir şey yaradı mı bilmiyorum. Sadece Zoom'a gireceğiz. Yani herhangi bir faydası olacağını sanmıyorum ama okulların açılmasını ben çok istiyordum ama Covid var. Milletin yani çocuklar çok önemli bir şey. Yani değerli varlıklar, onlara sahip çıkmamız lazım. Ama okullar açılmasa da olmuyor hocam. Yani bizim devletimizin buna bir altyapı oluşturup mutlaka okulların açması lazımdı. 1 Mart'ta geçilecek diyorlar. Galiba liselerde şey var. İlk önce sınavlar yapılacak. Birinci dönemin sınavları yapılacak. Onlarda da herhangi bir eğitim, mesela derslere girmeyenler var, derse girenler var. Bilmiyorum yani, hiç dersi görmeyenler bile var. Onlar sınava girecek. Neye göre bu notları verecekler, neye göre yapacaklar onu da bilmiyorum. Yani Allah yardımcıları olsun. Üniversiteler gelince bizim Fırat Üniversitesi bazı bölümleri açtı mesela. Sağlık bölümü olsun, veterinerlik bölümlerini falan açtılar.
Uygulama alanı daha çok
Uygulamalı eğitim, uygulamalı dersleri olanların bölümlerini açtılar. Bizi açmadılar. Stajımızın olmasına rağmen mesela bizi açmadılar. Aslında bir yandan da iyi oldu. KPSS falan var işte, hem onlara çalışıyoruz hem şu bu götürmeye çalışıyoruz bir şekilde. Ama altyapı oluşturup keşke açsalardı diyorum. Yani işimize çok yarardı gerçekten. Yüz yüze eğitim çok başka bir şeymiş. Bunu şimdi öğrenmiş olduk.
Yani bence açılmalı. Yani bu konuda ben sadece böyle düşünmüyorum. Çoğu insan böyle düşünüyordur eminim. Yüz yüze açılmalı çünkü eğitim açısından çok geride kaldığımızı düşünüyorum. Ben de okuyorum çünkü üniversite öğrencisiyim. Hem sosyal açıdan <laughs> çünkü evde hani sıkıldığımızı da düşünüyorum. Arkadaşlarımızı da özledik. <laughs> Hocalarımızı da özledik. Bu yüzden açılmalı bence.
Türkiye'de okullar yüz yüze eğitime açılmalı mıdır? Öncelikle sizden başlayalım.
Bence açılmamalı.
Neden?
Çünkü mutasyonlu virüs de çıkmış galiba. Açılmasını istemiyorum ben.
Anladım, teşekkür ederim. Sizin açınızdan?
Bence açılırsa yeniden yine aynı şeyler yaşanacak. Çünkü bu sefer insanlar okula gittiği sürece birbirine bulaşacak bu virüs, o yüzden bence.
Anladım. Sizin açınızdan peki görüşlerinizi alalım.
Açılmaması daha uygun olur.
Neden?
Çünkü vaka sayıları, ölüm sayıları her geçen gün daha çok artıyor. Açıldığı zaman daha çok artacak. Daha kötü olacak.
Teşekkür ederiz. Sizin açınızdan?
Yani bence de açılmamalı. Çünkü zaten öğrencilerin de çok dikkat edeceğini düşünmüyorum. Yani sosyal mesafe falan olmayacak. Vaka sayıları da bu kadar yüksekken açılmamalı bence.
Şimdi Türkiye'de okullar yüz yüze eğitime, eğitim konusuna gelirse açılmalıdır. Çünkü uzaktan eğitimle tamamıyla eğitim alamıyoruz. Ama bana kalırsa açılmamalıdır. Online sınavlar çok güzel gidiyor.
Anladım, teşekkür ederim. Sizce sizin açınızdan görüşlerinizi alalım.
Bence de açılmamalı. Sonuçta herkesin sağlığı daha önemli. Sağlık önemli olunca bence okul ikinci planda oluyor. Bu nedenle de açılmamalı.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizin açınızdan peki?
Bence açılmalı. Hani her yer açık. Zaten millet sokaklarda geziyorlar. Hani okulların da açılmasında bir sakınca yok.
Anladım, teşekkür ederiz, sağ olun. Türkiye'de okullar yüz yüze eğitime açılmalı mıdır? Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ya bence açılmamalıdır. Çünkü yani mesela kısıtlamalar Elazığ'da bildiğim kadarıyla kalkmayacak. Çünkü %44 gibi bir oran var Elazığ'da.
En son yüzde.
Ege'de de yüksekti. Karadeniz zaten çok yüksek. Zaten başta 2000 vaka varken bile kapanmıştı. Yani şu an 7000 tane yok. Yani çok fazla bir vaka var. O yüzden açılması hiç mantıklı değil bence.